Dünyaya dayattıkları o sanal, yapay hastalık o çemberin ilk halkalarından biriydi.
Tabii.
Üstüne işte dünyanın başına bir savaş getirdiler, savaş açtılar.
Tabii.
İki kardeş ülkeyi birbirine kırdırıyorlar. Şimdi de önümüzde en canlı kanlı duran tehlike küresel ısınma yalanı, iklim değişikliği yalanı diyebilir miyiz Hakan Bey?
Şöyle, aslında birçok konu var. Yani sadece küresel ısınma yalanları, tehditleri değil ama bunların en önemlisi şu an gündeme getirdikleri küresel ısınma yalanını ortaya attılar. İnsanları bunlara ikna etmeye uzun zamandır çalışıyorlar. Altyapısını yaptılar. Şimdi küresel ısınmanın bir yalan olduğunu biz değil, bu konunun uzmanı akademisyenler söylüyor. Bunu herkes çok iyi anlasın. Ve burada binlerce bu konunun uzmanı akademisyen bir araya geldi ve böyle bir olayın bilimsel olarak doğru olmadığını, küresel ısınmanın dünya genelinde bir tehdit oluşturmadığını, bu tehdit ve bu kadar abartılı bir durumun yani insanlığa, dünyaya zarar verecek şiddette olmadığını ilgili bilim insanları söylüyor. Bunu bir kere çok iyi anlamamız lazım. Yani küresel ısınma yalanı neydi? Aslında sonra hayatımıza girecek olan karbon emisyonları üzerinden bizleri tüm özgürlüklerimizi elimizden alacak, ekonomilerimizi bozacak ve tüm kontrol ve yasal yetkili tek bir yerde, yani yeni dünya düzeni devletinin kurularak bunların yetkilerinin yeni dünya düzeninde tek bir elden yönetilmesine olanak sağlaması için kurulan bir kumpas. Önce bunu anlamamız lazım. Bundan önce yani en azından şöyle örnek verebiliriz. İşte bu sıvılanma ve sağlık sorunları ile ilgili tüm dünyaya ne kadar büyük, ne kadar küresel büyük ölçekte yalanlar söylendiğini herhalde artık anlamayan kalmamıştır umarım diyor. Küresel ısınma yalanı. Bu deccaliyet sistemi bir taşla 10 kuş vurmadan iş yapmaz. Yani sadece ısınma diyorsa ısınma en son gelecek şeydir, yalandır. Onun arkasında 100 tane başka proje vardır. Yani burada mesela Leeds Üniversitesi'nden 3 tane iklim bilimci kanıtlanmış verilere göre 2009 ile 2019 yılı arasında Antarktika'yı çevreleyen buzul sahanlıklarında toplam boyut olarak büyüdüğünü ortaya koyuyor ve bu az buz bir büyüme değil. 5305 kilometre kare Antarktika'daki buzul büyüyor. Ne zaman? 2009 ile 2019 yılında 10 yıllık süreçte. Şimdi aşırı derecede normalden büyümüş bir Antarktika buzulu. Oraya kadar kimsenin çıtı çıkmıyor. Sonra ne oluyor? Ne olacak? Ya bunun için iklim profesörü olmana gerek yok. Aşırı bir donma var. Sonra bunlar yavaş yavaş küçülecek. En maksimum aşırı donma kitlesini baz alıyorlar. Normalleşme sürecini bize buzullar eridi, kutup ayıları aç kaldı tarzında sanki bir felaket varmış gibi korku politikasıyla bize veriyorlar. Korkan isteyen korksun valla. Ben zerre kadar korkmuyorum bu yalanlardan. Ama ve lakin benim korktuğum kısım şu. Yasalarımıza, ülkemize müdahale ediyorlar bunlar. Yasal olarak özgürlüklerimizi bunları bahane ederek elimizden alıyorlar. Sonuç bu. Bunlar doğru mu yalan mı? Herkes basitçe girip bunları kontrol edebilir ve bunların doğruluğunu gördükten sonra tam tersini iddia eden bilim adamları kime ve neye hizmet ediyor diye herkesin oturup düşünmesi şart.
Bu adamların bu Yalanla muratları ne? Hastalık dönemindeki muratlarının neler olduğunu gördük. Dünyanın ekonomilerin geldiği hal ortada. Peki bu olaydan muratları ne? En önemli şeyi ıskalamak istemem. Özgürlükleriniz gidecek diyorsunuz. Onu da açalım lütfen.
Kesinlikle. Şimdi önce bunların arkası nereye bağlanacak? Onları söyleyelim. Bunlardan sonra nerelere bağlayacaklar? Bir, şimdi ısınma var dediler ve ısınmayı nereye bağladılar? Karbon emisyonuna bağladılar. Bakın burası çok önemli. İş karbon emisyonuna bağlandıktan sonra çok farklı bir boyuta gidiyor. Yani burada karbon emisyonu dedikleri şey bütün dünyada insanların özgürlüklerini kısıtlamaya gidecek en önemli tehlike. Birincisi bu. İkincisi karbon emisyonunu bahane ederek bunun sebebini de büyükbaş hayvanların ve insanların gereksiz karbon harcamaları olarak göstererek büyükbaş hayvancılığı ve tarımı yok edecekler. Ediyorlar, etmiyorlar mı? Şimdi ondan da bahsederiz biraz sonra. Bütün tarlalar, bütün ormanlar kendi kendine neden yanıyor? Aa, onlara soracak olursan onlar da küresel ısınma var, yangınlar arttı diyor. Öyle mi? Gecede mi ısınıyor? Yani gündüz 50 derecede yanmayan orman gecenin köründe 30 derecede yanıyor. Nasıl oluyor bu işler? Hep tarlalar yanıyor. Başka yerler yanmıyor. Amerika'da bakın 6 ayda 103 tane gıda sektöründe ve tarlalarda işte büyükbaş çiftliklerinde yangınlar çıktı. Tek bir yangında 18 binden fazla büyükbaş hayvan cayır cayır canlı canlı yakıldı.